Evet değerli izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Antalya'dan seslenmeye hız kesmeden devam ediyor. Şu anda yanımızda Uğur Bey var. Bu bölgede gıda alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Ürün ürün grupları neler, menümüzde neler var kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük. Sizlerin misafirperverliği ve güler yüzlülüğüyle zaten iyiydik ama çok daha iyi olduk diyelim. Şimdi öncesinde biraz sizleri ve firmayı tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? E, burayı açmaya nasıl karar verdik?
Burayı açmamda yani normalde yıllarca turizmde çalıştım. Ee, artık dedim kendi işimi yapayım. Yani bir otuz yıllık falan bir tecrübem var yani bu konuda. Artık dedim yani bunu kendi işimde yansıtayım.
Evet. Aslında birebir mutfakta sizler çalışıyordunuz, mesai gösteriyordunuz zaten. E, kendi iş yeriniz açıldı, buraya açılalı ne kadar olmuştu?
Yani bir ay gibi bir zaman oldu.
Çok yeniyiz.
Çok yeniyiz, evet.
Evet. Tabii işletmemiz yeni ama e, baktığınızda Uğur Bey yemek sektöründe eski isimlerden bir tanesi. Şimdi burada e, birbirinden farklı güzel kokular var. Şimdi konsept de zannedersem biraz daha böyle ev yemekleri.
Ev yemekleri.
Yani aslında dışarıdan gelen bir kişinin aradığı lezzetlerden bir tanesi diyebiliriz. İşte fast foodlar var tabii ki. Çok daha aperatif hızlı yemekler var ama ev yemeğinin tadı, lezzeti bir başka oluyor. Evet. Sizin menünüzde neler var? Sabit bir menü mü yoksa günlük günlük değiştiriyor muyuz?
Günlük çorbasını değiştiriyoruz. Ana yemeğini değiştiriyoruz. Normalde yardımcı yemekler değişiyor. Bu şekilde devam ediyor.
Şimdi çorba, ana yemek, yardımcı yemekler.
Evet.
Şimdi bu ana yemeklerimiz peki aslında baktığınızda bu fikirler tamamen sizden çıkıyor. Yani menüyü siz aslında kendiniz belirliyorsunuz ama hani az çok kalıplaşmış menülerde olur ya. Yani genel anlamıyla çeşitlerimizden biraz bahsedelim. Çorba çeşitleri, ana yemek çeşitleri, genelde neler var menüde?
Yani genelde normalde e, yani çorbalar sürekli değişiyor. Yani tavuk çorbası, mercimek çorbası, ezogelin çorbası, tarhana çorbası.
Herkesin bildiği, sevdiği.
Aynen. Yani damak tadına uygun. Yani yeter ki tanışalım.
Aynen öyle. Zaten oldukça da merkezi bir noktadasınız bu bölgede diyebiliriz. Hemen zaten sizler de e, arabanızla geçerken bile e, görebiliyorsunuz. Oldukça merkezi konumda, lokasyonda Antalya bölgesinde yer alan işletmelerden bir tanesi. E, özellikle işte tatil için gelenler ya da yolu buradan geçenler, ev yemeğine hasret kalanlar e, buraya gelip e, günlük menüde neler varsa eminim ki hepsi birbirinden lezzetlidir. Günlük menüde neler varsa tadıp yiyebiliyorlar. E, programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için ben sizlere teşekkür ediyorum. Eğer varsa sizin eklemek istediği birkaç not, bunları alıp röportajımızı sonlandıralım istiyorum.
Rica ederim. Ee, yani e, sloganımız yeter ki yani bir tanışalım. Gerisi gelir zaten.
Evet, aslında şey mi diyorsunuz yani bir tanışalım ondan sonra bağımlı olurlar bu lezzete diyoruz değil mi? Gözleri sizi arar Antalya'ya geldiklerinde. Tekrardan ağzınıza yüreğinize sağlık. Ee, Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Antalya'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.